Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün tanıtmak istediğim Malatyalıların çok sevdiği, vazgeçilmezi diyebileceğim bir yemek var. Bu e, gördüğünüz kiraz yapraklarımız. Kiraz yapraklarımızı taze taze topladık. Burada gördüğünüzde yarmamız, yani bulgurumuzun en küçük olan e, diyebileceğimiz, yani unlu bulgur. E, bugün bunların hepsini E, sarmaya çalışacağım ben. Sardıktan sonra pişiremediklerimi derin dondurucuya atacağım. Öncelikle size anlatmak istediğim şu. Yarım kilo burada yarmamız var. Malatyalılarımız genellikle yarma der buna. Ee, burada ise bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuzumuzu ilave ediyorum. Daha sonra bir miktar, yaklaşık yarım su bardağı, bir su bardağı kadar su koyuyoruz. Bu genellikle göz kararı olduğu için henüz miktar veremedim. Daha sonra yarmamızı, ıslatmış olduğumuz yarmamızı bu şekilde karıştırıyoruz. Evet. Şimdi yarmamızı karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatacağım. Yaklaşık on beş dakika kadar bekleteceğim. on beş dakika sonra yarmamızı yoğuracağım. Yoğurduktan sonra sarmaya başlayacağım. Yarmamız ıslanırken biz de kiraz yaprağı köftemizin ayranının malzemelerini sayalım. bir litre su, yarım kilogram yoğurt, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı un, yarım çay bardağı erik eşkimiz var. Üzerine sosu için ise dört adet kuru soğan ve bir su bardağı sıvı yağımız var. bir yemek kaşığı salçamız var. Bunu isteğe göre de koyabilirsiniz. Kuru soğanlarımızı küp küp doğrayalım. Sıvı yağımızı da kavuracağız. Şimdi kiraz yaprağımızı sarmaya başlayalım. Kiraz yapraklarımızı yıkadık. Kendi kendine süzüldüler. Şimdi yarmamızı elimizi ıslatarak şimdi yoğuracağız bunu. Macun haline gelene kadar yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi yarmamız macun gibi oldu. Kıvamı çok güzel oldu.
Elimizi ıslayalım. Böyle küçük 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 yapalım şu şekilde. Avucumuzun içerisinde tutalım. Daha sonra yapraklarımızdan şu şekilde kopartıyoruz. İçerisine çok küçük minik minik köftelerimizi bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra sarmaya başlıyoruz. Sardıktan sonra avucumuzun içerisinde biriktireceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi küçük koyalım. Az koyunca daha lezzetli olur, daha şık durur. Çünkü haşlandığı sırasında yeteri kadar şişecektir. Kiraz yaprağı köftemizi sardık tenceremize. Şimdi üzerine taşımızı koyuyoruz. Ağırlığını vermemiz gerekiyor çünkü yoksa açılır. Şöyle bir tutam kadar tuz, yani bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyin. Kaynar suyumuzu üzeri geçene kadar ekleyelim. Ocağımızın üzerine alıp pişirelim. Dediğim gibi kaynar suyumu ekledim. Ocağımın üzerine bırakıyorum. Şimdi ise soğanlarımızı doğradım ben. Bu kadar çok olduğuna bakmayın. Kızardığı zaman çok azalıyor. Şöyle bir bardak da sıvı yağımızı ekleyelim. Kavurmaya başlayalım. Soğanlarımız orada kavrulsun. Şimdi biz köftemizin ayranını yapacağız. Yoğurdumuzu tencereye alalım. Yaklaşık üç dört kepçe yoğurt var burada. Şöyle bırakalım. iki yemek kaşığı unumuzu ekliyorum ve bir yumurta ekliyorum. Bunu çırpalım şimdi. Hemen çırpmaya başlıyorum.
Evet. Bu şekilde ben biraz soğuk su ekleyeceğim. Çünkü içerisinde yumurta var. Yoksa sıcak su, kaynar su koyarsak pişer. Top top olur içerisinde. Ayranı bu şekilde hazırlanıyor. bir litre, bir litre kadar su koydum ben şu an. Evet. Şimdi biraz da kaynar suyumuzdan koyalım. İçerisinde un olduğu için koyulaşacaktır. Evet, ocağımızın üzerine alalım. Kaynaya, kaynayana kadar bu şekilde çırpmaya devam edelim. Görüyorsunuz yapraklarımız pişiyor. Köftelerimiz yani pişiyor. Bu arada kuru soğanı da kavruluyor. Arada sırada karıştıralım. Ayranımız kesilmeyecektir. Çünkü içerisinde yumurta var. Dilerseniz yumurta koymayabilirsiniz ama yumurta koymazsanız ayranımızın kesilme ihtimali çok yüksek. Yumurta koyarsanız daha güzel bir görünüm elde edersiniz. Ayranımız kaynadı. Şimdi erik eşkisini içerisine ilave edeceğiz. Siz isterseniz nar eşkisi de kullanabilirsiniz veya limon suyu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayranımız hafif kahverengi bir renk aldı. Tuzunu da ilave edelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz var. Siz isterseniz biraz daha çok ya da az ilave edebilirsiniz. Size bağlı, nasıl yiyorsanız. Gördüğünüz gibi kiraz yaprağımızın rengi suyuna verdi. Yeşil bir renk görünüyor. Soğanlarımızı da kavurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dört tane soğanın içerisinden çok az kalmış gibi görünüyor. Kavruldukça azalıyor.
Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekleyeceğim. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Salçamızı soğanla birlikte biraz kavrulalım. Evet, şimdi ayranımızdan yarım kepçe kadar içerisine biraz ilave edeceğim. Çünkü özleşmesi için. Altını kapatıyorum bu arada. Şöyle bu şekilde karıştıralım. Şimdi ise tam tersi bir miktar içerisinden alıp ayranıma katacağım. Köftelerimiz de piştikten sonra ayranımızın içerisine ekleyeceğim. Köftelerimiz pişti. Süzgeçten geçirdik. Soğuk suyla da yıkadık. Şimdi ayranımızın içerisine ekliyoruz. Şu şekilde. Şimdi beş dakika kadar kaynarsa yemeğimiz hazırdır. Yemeğimiz servise hazır. Bence enfes oldu. Denemelisiniz. Herkese afiyet olsun.